Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyidir, mutlusunuzdur, sağlıklısınızdır arkadaşlar. Bugün 2 Nisan 8 Nisan arası sürecinde ne gibi durum, olay yaşayacak aslan burçlarının süreçleri ve enerjileri. Önce enerjinize bakacağız arkadaşlar. Bu hafta ne gibi bir enerji içindesiniz? Daha sonra yorumlarınıza bakalım istiyorum arkadaşlar. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar. Hemen enerjilerinizle başlıyorum arkadaşlar. Evet, aslan burçlarımızın bu hafta 2-8 Nisan arasında süreçleri ne gibi olayları olacak? Hemen başladık arkadaşlarım. Şans, fırsat, popülerlik, yıldızınızın parlaması, wow aslanlara bak. Güç ve istikrar sizin elinizde olacağını ve bu kötü şansları artık sert ve travmatik bir geçmişiniz varsa bunları bırakma eğiliminde olduğunuzu, geçmişinizden kaçamadığınızı düşünüyorsunuz. Bunlarla yüzleştiğiniz sınavınızın verileceğini, verdiğinizi söyler. Çekiciliğiniz, sevimliliğiniz, cazibeniz, maddiyatınız, şansınız yükseleceği ve açılacağı bir hafta içinde olacak aslan burçlarımız var. Evelallah oldu diyelim. Hayatınızın keyfini çıkarma dönemine gireceksiniz. Varlıklı ile sınanarak aşırı bağlılıktan kaçacak olan, normal yaşamaya çalışacak olan aslanlar, zira bir bağımlılığınız varsa bu bağımlılıktan da artık kurtulacağınız bir hafta içinde olabileceğinizi, pes etme noktasına gelmiş ve bununla sınanan bir takım durum ve olaylarınız, mütevazi bir yaklaşım tarzınız olacak. Ruhsal bir büyüme derinliğiniz içinde bir felsefik yaklaşımlar içinde olacağınız bir hafta. Psikolojiniz biraz zorlayacaksınız. Ruhsal olarak biraz yaralı olacağınız bir enerji içinde hissedeceksiniz. Yara aldığınız her nereniz varsa, aldığınız o kalbiniz, ruhunuz, düşünceleriniz nereyse aldığınız o yaradan tekrardan yeşilleneceğiniz, tekrardan doğuş istediğinizi, tazeleneceğinizi, o yara aldığınız o durumlar, olaylar neyse bunlardan edindiğiniz bir tecrübeniz var.
Ve ettiğiniz bu tecrübeler, kazandığınız bu savaşlar, güçlerden kaynaklı başkalarına da yardım etmekten hiçbir zaman çekinmiyorsunuz. Hep yardım etmek istiyorsunuz. Yardım odaklı bir aslan burcusunuz. Arkadaşlar yükseleni, güneş burcu, yükselen burcu ve ay burcu aslan burçlarımız da dahildir. Yani hepsi dahildir. Güneş burcu, yükselen ve ay burcunuz, aslan burcu olanlar da özellikle yükselenler de dahildir arkadaşlar. Pes etmeyeceğiniz, artık bir sürece gireceksiniz. Çekicilik, sevimlilik, cazibe, maddi, aşırı şanslı bir hafta içinde olacaksınız. Böyle bir enerji içindesiniz arkadaşlar. Gelelim tarotumuza, nasıl bir süreçte devam edeceksiniz. Enerjiler bu yönde çıktı. Artık şans, fırsat, popülerliğiniz, yıldızınız parlayacağı bir enerji içinde olacaksınız. Güçlü ve istikrarlı. Zaten güçlüsünüz. Aslan burçları zaten güçlüdür. Ve güçlü ve istikrarlı bir ilerleme enerjisi içindesiniz arkadaşlarım. Hemen devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Akıllı planlamaya, refaha ulaşmak isteyen aslanlar bir sonraki adımı atma zamanının geldiğini düşünüyorsunuz. Beklediğiniz bir durum, bir olayınız, bir rüyanız, ne bileyim olmasını beklediğiniz her neyse bunun gerçekleşen iyimserliğinin planlarını yaşayacaksınız. Önünüzde sizi çok daha iyi bir şey bekliyor aslında. Sizin için doğru olanı yapın. Ruhsal bir arayış, ruhsal bir uyanışa giren aslan burçlarımız mevcut. Çözebileceğiniz bir sorununuz var. Başkalarının dramlarından uzak durun. Başkalarının sorunlarından uzak durun. Kendiniz odaklı olun dedi kartlarımız. Kendinize ve etrafınızdakilere karşı da, yani kendinizi etrafınızdaki insanlara karşı biraz sabrınızı, sükunetinizi koruyun dedi. Hayat çok güzel sizin için. Artık hayatı güneş açtırıyorsunuz. Olumsuz durumlarınızın, hiç olumsuz bir şey çıkmadı da Aslan Burcu'na. Neredeyse hepsi olumlu çıktı bu hafta. Hayatınızda olumsuz bir durumunuz var ise hayatınızda çok güzel durum ve olaylar. Çünkü güneş kartımız zaten olumsuz olayların tamamen kapatır, tamamen bitirir zaten. Olumlu düşüneceksiniz. Olumlu düşüncenizle güçlenip hayatınızı zenginleştireceğiniz, ilham verici bir başlangıç, başarı elde edeceğiniz bir hafta sürecindesiniz aslan burçları.
Hayatınız aşkla dolacak. Wow, bu hafta bir aşk yaşayacaksınız. Ve iyiliklerle dolu bir hafta içinde gireceğinizi, aile üyelerinizle de uyumlu bir gidişat, bir hafta süreciniz, mutlu bir sona kavuşuyorsunuz. Wow. Hayatınızda aşk ve iyilik doluyor. Güneş kartı zaten geldi. Daha ne olsun? Aile büyüklerinizle, aile fertlerinizle de bir sıkıntınız varsa bunları artık tamamen iyimserliğe dönüştürüyorsunuz. Konuşup anlaşıyorsunuz, uzlaşıyorsunuz ve bu aşkta, işte, ailede bir probleminiz varsa mutlu son dedi kartımız evelallah ve öyle de oldu diyelim. Devam ediyorum. Yıldız daha ne olsun, şanslı bir zamana giriyor aslan burçları. Ay bu yılan hep çıkıyor ya. Aa, güneş yine geldi. Vay aslan burçlar, bugün ne oluyor? Çok güzel geldi ya. Aslanlar ve yükselen aslanlar, ay burcu aslan olan arkadaşlarım, kadersel olarak şanslı zamana gireceğiniz bir hafta. Dilediğinizin gerçekleşeceği, tuttuğunuz ne varsa dileğiniz, arzunuzun hepsinin gerçekleşeceğini, arzu ettiğinize de kavuşacaksınız. Böyle bir şansı da yakalayacağınız bir hafta. Ama bir kişi var, bir durum var, bir olay var. Buna çok dikkat edin. Bu partneriniz varsa, partnerinizle can yakıcı sözler sarf ettiyseniz birbirinize ya da bir üçüncü kişiler, ara bozucular varsa bunlara dikkat edin. Zaten güneş kartımızla bu ara bozucular tamamen arkanızda kalıyor. Tamamen silip süpürüyorsunuz. Sıfırdan taptaze aydınlanarak bir hayata başlıyorsunuz bu hafta. Düşünceler, fikirleriniz, düşünceleriniz, duygularınız çok fazla değişeceği bir hafta içindesiniz. Kara bulutlarınız dağılıyor ve sıkıntılarınızın artık çözüme kavuşturuyorsunuz. Aydınlığa kavuşan ve aslanlar refahlayacaksınız, ferahlayacaksınız. Güçlenip ve refaha erecek olduğunuz bir hafta içindesiniz. Hane ile ilgili bir takım mevzularınız gün yüzünde olması, aile ile bir düzene girilmiş bir meseleniz varsa bunları da çözüm odaklı olup ve çözüme kavuşturacağınızı, sıcak yani partnerinizle de sıcak bir yuva hayal ediyorsanız, kuruyorsanız planlı, bunun da olabileceğini bu hafta size bir teklif ya da sizinle aynı çatı altında yaşamak isteyeceğini size bilgisi gelecek. Ani gelişen beklenmedik bir olayınız var bu hafta arkadaşlar. Hızlıca gelen bir haberiniz var.
Doğrudan bir iletişim isteği var sizinle ya da partnerinizden gelecek olan bir haber ya da iş yerinizde bir haber bekliyorsanız, maddiyatınızda bir haber bekliyorsanız bunlar bu hafta hızlı bir şekilde aniden size gelecek olan bir haber var. Bir yönden de hızlı şekilde ilerleyecek olan sizler hızlıca hedefe ulaşacağınız bir hafta söz konusu dedi kartlarımız. Aldık, kabul ettik. Wow. Artık aile, evinizde, hanenizde bir probleminiz varsa bunları çözeceğiniz bir hafta içindesiniz. Kara bulutları dağıtıp ve sıkıntıları çözüme kavuşturacaksınız. Kadersel olarak da şanslı bir hafta, şanslı bir sürece gireceksiniz dedi. Ve imparatoru attı arkadaşlar. Evet, bu yılanların üstüne şeytan kartı da attı. Bu şeytan zaten kendine şeytanlık yapacak. Size hiçbir şey yapamayacak bu hafta. Güzel bir sürece gireceksiniz. Bu girdiğiniz bu güzel süreçte hiçbir şekilde sizi etkilemeyecek. Ve güneş kartının üstüne zaten değnek şövalyesi attı. Siz bir adım bekliyorsanız, bir iletişim bekliyorsanız partnerinizden bu adım bu hafta gelebilecek ve mutluluğunuza mutluluk katabileceğinizi, isteklerinizin de yerine geleceğini söyledi kartlarımız. İmparator, eğer ki bu imparatorla bir sorununuz, bir problemleriniz partnerinizle aranız açıksa, yaşadığınız bir durum, bir olayınız varsa bu kişiyle, bunları artık tamamen yıldızla şanslı bir zamana gireceksiniz bu kişiyle. Eğer ki baba aileden abidir, kardeştir, erkek olarak bunlarla da bir çözümünüz, sorununuz varsa çözüm odaklı olacağınız bir hafta. Aklınızdaki partnerinizden de artık yıldız kartıyla dediğim gibi şanslı bir zamana gireceksiniz. Bir adım bekliyorsanız bu imparatordan gelecek olan bir haberiniz var. Oğlak burcu olan bir partneriniz de olabilir. Oğlak veya Koç arkadaşlar. Oğlak, Koç. Bilginiz olsun. Oğlak ve Koç olarak partneriniz olabilir ya da siz yükseleni de olabilir arkadaşlar. Saplantılarınız varsa bunlardan tamamen arınacağınız bir hafta. Egonuz varsa zaten aslan burçları egolu diyebiliriz ama egoları yoktur. Kendileri çok güçlü, sağlam karaktere sahip oldukları için dış görünüşleri hep egoluymuş gibi yansır karşı tarafa. Egoları, egolu denilen sizlere aslında kendi karşı tarafın düşünceleri olduğundan kaynaklı siz çok fazla takılmayacaksınız ve kendi saplantılarınız varsa bu saplantılardan da kurtulacağınız bir hafta. Bir bağımlılığınız, bir bağlı olduğunuz, bağımlı olduğum olduğunuz bir yer varsa buradan kurtulmak istediğinizi, kurtulacağınızı, size bir bağlılık çalıştıran bir partneriniz varsa da bununla da bir uzlaşma, size tutkuyla, arzusuyla yaklaşma eyleminde olacağını da bize söyler. Artık beklediğiniz haber geldi, gelmek üzere arkadaşlar. Atı şahlanmış ve isteklerinizin de yerine geleceği ve bu eylem ve atılım bekliyorsanız aklınızdaki, kalbinizdeki kişiden o gelecek. Eğer iş yerinizde bir probleminiz, bir sorunuz varsa bu çözüm odaklı bir size dönecek olan sonucu güzel ama sizi mutlu edecek bir durumunuz söz konusu. Dünya uyuyan kişinin gerçek olduğu, hayal ettiği bir rüyadan ibarettir. Bazı hayal dünyasında yaşamışsınız. Bu hayal dünyasında yaşayan sizler ayaklarınızı yere sağlam basarak bir şeye odaklanıp onda yükselişe, onda evrimleşmeye çalıştığınız bir süreçtesiniz. Allah'ın refah versin. O zaman zaten amacınıza ulaşacak olan aslan burçlarımız dahil arkadaşlar. Siz hedefinizi koymuş, hedefinize ilerlediğinizden kaynaklı artık bu aniden hızlıdan gelişecek bir haberiniz size hızlı bir şekilde gelme eyleminde olduğunu, çıkmış yola bu haber zamanını ve gününün süresini bekliyor. Bu haber neyse beklediğiniz geldi, gelmek üzere bu hafta diyebilirim aslan burçları. Sizin de açılımınız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.